Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diye umarım. Şimdi film, dizi vesaire konuşmak, oyun konuşmak hem bir yandan çok kolay, herkesin konuşabileceği bir şey, hem de bir yandan zor. Çünkü iş dönüyor, dolaşıyor, kişisel beğeniye kalıyor değil mi? İşin tekniğinden bahsetsen de, çok eğitimini aldım, teknik olarak eleştiriyorum desen de mesela çok teknik olarak yanlış gözüken bir şey bile duyguyu çok güzel aktarır veya senin şahsi beğenine hitap ediyordur arkadaş. Ben beğendim la, sana ne dersin en basitinden. O yüzden mesela şunu söyleyebilirim. Eğer ki sen la senaryo benim için önemli değil, karakter gelişimi falan umurumda değil, hikayenin tutarlı olması, diyalogların düzgün olması falan, ben umursamıyorum böyle şeyleri, umurumda değil bunların hiçbir tanesi. Bana sadece ağır çekim sahne de ya, ben ağır çekimde bir şeyler seyretmek istiyorum diyorsan, şahsi, keyfi, yani bu kişiye bağlı bir şey değil mi? Müjde. Muazzam bir film önereceğim sana o zaman arkadaşım. Rebel Moon serisini mutlaka, mutlaka seyretmen lazım. Çünkü Rebel Moon serisinde hem ilk filmde hem ikinci filmde böyle bol bol ağır çekimde kavga var, ağır çekimde savaş var, ağır çekimde dönüp birbirine bakan adamlar var. Böyle dönüyorlar, bakıyorlar. Sonra böyle bakıyorlar. Ağır çekimde çığlık atan adam var. Ağır çekimde tarımcılık var. Uzun uzun ağır çekimde ekiyorlar, dikiyorlar, hasat var. İşte buğdayları böyle havaya atıyor, tutuyor. Ağır çekimde onlar böyle diye iniyor. Ağır çekimde rüzgar. Ağır çekimde böyle tahılı alıp üflemek avucundan falan. La ağır çekimde eşşoğlu eşeğin evladı su dolu bidonun içerisinde matarasını daldırıyor. Dolduruyor da aynı zamanda. Hem daldırıyor hem dolduruyor. İnanmazsın böyle 10 saniyede çıkartıyor. Ağır çekimde içiyor onu ondan sonra. Bunu sana gösteriyor. Şimdi film zaten olması gerekenden çok daha uzun. Neden uzun olduğunu anlamıyorsun iki filminde. Birer saat daha uzun versiyonlarını çıkartacakmış Zack Snyder. Hani bunu beğenmedi. Öyle bir şey yaptı ya artık Zack Snyder. Da Watchmen'den başlayarak. Ya bu aslında böyle değil. Bunun bende bir daha uzun versiyonu var. Onu göstereyim, onu beğenirsin kesin falan diye bir ikinci. İşte Director's Cut, Snyder Edit, Snyder Cut falan çıkartıyor. Bu filmlerde de yapacakmış. Hem Rebel Moon 1 hem Rebel Moon 2 için birer saat daha uzun versiyonda çıkacakmış. Sanki yeteri kadar uzun değilmiş gibi. Lan şimdi zaten filmin kötü senaryo, kötü anlatım, kötü diyaloglar falan yüzünden olması gerekenden çok daha uzun. Üstüne üstlük bir de şunu hissediyorsun. Ağır çekim sahneleri çıkartsan film yarı yarıya kısalacakmış gibi geliyor insanı seyrettikten sonra. Ve hiçbir manası olmayan diyaloglar, hiçbir manası olmayan ilk filmin ilk 20 dakikasında Allah'ım ya böyle etimden böyle sanki şey yapıyorlar, işkence ediyorlarmış gibi hissettim. Böyle film yapmışsın sen zaten. Üstüne ağır çekim manyaklığını dayamışsın. Üstüne üstlük dedim yani senaryodan falan hiç umursamıyorsan bile falan diye girdim ya senaryo. Senaryoyla alakalı sıkıntı ne? Bak bundan 60 sene önce Akira Kurosawa, 70 sene hatta galiba. Bu Seven Samurai seyretmeyenleriniz bile duymuştur ismen en azından. Kült, Efsanevi filmlerden bir tanesidir. Elde ne efekt var, bir kamera, oyuncular, siyah beyaz film zaten. Muazzam bir şekilde hikayeyi anlatır. Acayip oyunculuklar, acayip bir çekim tekniği, muazzam sahneler. Dünyanın ödülünü aldı. Her yerde saygı duruşu yapılır. 100'den fazla filme de ilham kaynağı olmuştur. Seven Samurai, 7 Samurai. Amerikancası çekilmişti hemen ardından. O da ödüller aldı. Müziği çok meşhurdu falan. Yul Brynner oynamıştı galiba. İşte Magnificent Seven'dı galiba. 7 Silahşörler. Şimdi temel hikaye zaten diyorum ya, örneğin milyon defa seyrettin, esinlenen bir sürü film oldu ardından. İşte bir köy var, bir kasaba var. Zalimler geliyor, tarlasına, tahılına, buğdayına musallat oluyor. Bunlar da işte 7 tane samurayla, Ronin'le veya 7 tane işte Amerikan cowboy versiyonunda silahşörle anlaşıyorlar. Köylerini savunuyorlar. Şimdi Snyder bu hikayeyi anlatmış bir milyoncu defa. Arada göndermeler yapmış kendince bir yerlere. Bu hikayeyi almış, Star Wars eklemiş, Firefly eklemiş, Warhammer 40K eklemiş, türlü aklına gelecek her türlü bilim kurgudan, her türlü fanteziden bir şeyler eklemiş, oyunlardan bir şeyler eklemiş. Ya Harry Potter bile var böyle. Harry Potter'da ben bu sahneyi seyrettim Harry Potter'da diyeceğin sahne var. Yorak mıydı? Neydi o karakterin sahnesi? Bulamaç bir hikaye. Bir de bize öyle pazarladılar ki bunu ilk filmden önce benim gibi adamlar, yani eskinin Star Wars hayranı, eskinin işte bilim kurgu, oyun falan meraklısı, 10-15 yıldır, 20 yıldır sürekli hayal kırıklığına uğrayan adamlar benim gibi. Heyecanla beklediği her proje patlayan adamlar benim gibi. Bizde öyle bir anlattılar ki ya Snyder'in harika bir Star Wars projesi var abi. 20 yıldır üzerine çalışıyormuş. Ama işte Lucas reddetmiş, Disney reddetmiş. Bu da dellenmiş. Öyle mi ulan, ben öyle bir film yapacak bir Star Wars'un ne koyacağım falan demiş. Star Wars'un yapamadığı her şeyi yapacak, yanlış yaptığı her şeyi düzeltecek, cesaret edemediklerine cesaret edecek, iyi yaptığı her şeyin daha iyisini yapacak falan diye anlattılar. Uzun uzun. İşte Disney'in yaptığı gibi böyle oyuncak satmak için cicili bicili film yapmayacak işte. Taş gibi film yapacak falan diye Star Wars'undan daha Star Wars olacak Rebel Moon diye bekledik. Bir hikaye abi. Şimdi o eski feodal Japonya'da işleyen, kovboylu işte vahşi batı Amerika'sında işleyen falan hikayeyi sen eğer gerizekalı bir adamsan üzerine fazla düşünmeden kalkıp da böyle fantastik bir bilim kurgu, o çok ilerinin teknolojisi ortama yerleştirmeye kalkarsan işte mesela şöyle bir gerizekalılık oluyor. 1000 tane imparator görmüş, binlerce yıldır galaksiye hükmeden işte acayip bir işte hikmet, iktidar, güç, erk sahibi bir imperium, bir imparatorluk var. O imparatorluğun göz bebeği olan amiral gemilerinden bir tanesi var. Savaşlar, savaşlar, savaşlar falan. Aç kalıyor bu gemidekiler. Açlarından kalkıp Kibar Feyzo'nun köyü kılıklı bir gezegene gidip zavallı köylünün tahılına, buğdayına musallat oluyorlar. Tamam mı? İşte orada karakter, bütün karakterler birbirinden gerizekalıca zaten.
Orada işte sessiz sakin bir köylü hayatı yaşayan bir zavallı bir kızcağızımız varmış da aslında zavallı bir kız değilmişti o. İşte çok aranan, galaktik çapta aranan, istenilen bir suçluymuştu. Meğerse aslında bu suçlunun da arka plan hikayesi o çok güçlü adamın, filmin kötü karakterinin evlatlığıymıştı. Ailesi mailesi öldürülmüş, kendisi de suçlanmıştı. Üzerinde suç atılmış. Aslında zaten çok eğitimli falan da elit bir askermiş. Çok böyle şeymiş, iyi kavga edermiş, savaşırmış, savaşçıymış. Aslında o da birisini öldürmüşmüş, kandırmışlar. Aslında çok da iyi değilmiş. Yok yok öldürdüğünü zannediyormuş da aslında öldürmüş, masummuş falan. Böyle berbat bir arka plan hikayesi. O berbat arka plan hikayesinde 2-3 tane daha da berbat twist var iki filme yayılan. Hani öyle değil aslında muhabbeti. Ama en basitinden neden bu kadar güçlü olduğunu anlayamıyoruz. Şimdi nereden Star Wars muhabbetinden niye buraya atladım? Şimdi beklentimizin patlaması dışında filmi seyrederken ulan evet bak şunu anlıyorum. Bu filmi Star Wars filmi olsun diye yazmış olabilir diye düşünüyorsun. Çünkü sıska bir kız çocuğu bu. Ne kadar eğitimli olursan ol, sıska bir kız çocuğusun. Güç yok. İşte Jedi Force falan yok. Sihirbaz değilsin. Üzerinde sana özel güç veren bir işte zırh bilmem ne falan gibi bir şey, bir power armor falan da yok. Ya sıska bir kız çocuğu olarak ne kadar eğitimli olursan ol. 7 tane hiç eğitim almamış zebellak gibi adamı da dövemezsin. Ayrı konu da 7 tane asker bir köylüye tecavüz ederken bu girip o 7 tane askerin içinden geçiyor. Bunu açıklayabilecek hiçbir arka plan hikayesi yok. İşte eğitimli bir askerdi. Onlar da eğitimli asker baba. Yani özel gücü. Şimdi diyorsun ki herhalde bu karakteri ilk yazdığında bunu bir Jedi falan yapmak istedi böyle işte. Force Moss falan olacaktı. Ya mesela bu karakterin gene bu amiral gemisine işte Death Star'ı patlatan Luke Skywalker gibi ama farklı. Oraya böyle bir sızma hikayesi var. Ya açın kapıyı ben geldim, yaralı var gemide bilmem ne falan diyor. Açıyorlar. Şimdi burada ancak şu olabilir yani çok güçlü bir Jedi falan böyle hani bunların aklıyla beyni oynuyor. Mind trick yapıyor falan belki. Öyle bir şey yok. Açın kapıyı ben geldim diyor, açıyorlar, giriyor, ona buna sıka sıka devam ediyor falan. Şimdi bunlar olmuyor yani. Ve bu tip mantık hatalarından çıkarak da filmin kuruluşu o kadar güce teknolojiye rağmen Kibar Feyzo'nun köyünden tahıl çalmaya kalkan imparatorluk hikayesinden başlayarak türlü saçmalık üst üste eklendiğinden hiçbir şekilde inandırıcı olmayan, hiçbir şekilde heyecanlanamadığın gerizekalı bir senaryo. Üstüne bana bari biraz karizmatik tipler göster, eğlenceli diyaloglar göster, güzel eğlenceli bir aksiyon falan göster. Arada güldür beni belki, bilmiyorum. Bütün karakterlerin hepsi böyle. Yüzler asık, ağır, hani o karizmatik olsun, ağır olsun falan demiş. Hiçbir eğlencesi olmayan tipler. Arka plan hikayeleri hepsinin, yani arka plan hikayesi olarak bütün karakterin hikayesi şu. Ben kendi halinde mutlu bir insandım, huzurla yaşıyordum. Kötü adamlar geldi, üzdüler beni. Öldürdüler ailemi, sevdiklerimi falan. Ben de şimdi işte geldim burada köylünün buğdayını savunuyorum.
Aa sen de mi? Ben de işte kendi halimde yaşıyordum. Küçükken ardından şöyle oldu. Şimdi geldim burada köylülerle buğday savunuyorum. Bak bir sahne var ikinci bölümde. Bak kötü yani hikayeyi anlatmayı beceremeyen filmlerin standart bu işte exposition muhabbeti. Seyirciye hikayeyi gösteremediğinden, adam gibi anlatamadığından oturup konuşturuyorlar karakterleri. Böyle bayağı işte oturuyorlar çember halinde sırayla söz alıp işte merhaba benim adım Barış, ben bir alkoliyim, öyle filmler sahneler vardır ya. Kalkıp arka plan hikayesi anlatıyorlar. Hepsinin arka plan hikayesi aynı işte. Bunların hiçbirisinin birbirinden ayırt edebileceğin bir özelliği yok. Birbirinden ayırt edebileceğin özelliği gibi gözüken şeylerin de faydasını görmüyorsun. General mesela karakter askerlerini kaybetmiş, gözünün önünde öldürmüşler askerlerini, işte çok üzülmüş o da falan. Şimdi o abinin bu generalliğinin, bu liderliğinin falan bir özelliğini görmüyorsun. İşte kılıççı abla var. Bir iki tane karizmatik sahnede kılıçlarını görüyorsun. O kılıçlar da ışın kılıcı değil ha bak. Aman ha başka bir şey o falan. Mesela onun o kılıçlarının bir faydasını görmüyorsun falan. Yani böyle hiçbir karakterin arka planının ayırt edici bir özelliği yok. Olaya, hikayeye faydası yok. Ana karakterin hikayesinin hiçbir tutarlılığı yok. Sana da tanıştırıldığı anda ha bu da işte bunları şey arkadan vuracak, hain çıkacak dediğin karakter aynen aynı şeyi yapıyor. Beklemediğin hiçbir şey olmuyor. Dünya sıkıcısı hepsi. Ve en temelinde zaten böyle işte ölüyü diriltme, işte beyin kafa parçasından ölünün anılarına ulaşma, telepatik iletişim kurabilme, intergalaktik seyahat etme, civciv canlı canlı bir sürü teknolojiye sahip olma, binlerce yıl bütün galaksiye hakim olabilecek kadar güçlü böyle teknolojilere sahip. Kötü adamların aç kaldık biz, kendi karnımızı doyuracak tahıl bulamadık, tahıl diye. Hani o gerizekalılıktan başlayan hikaye bin türlü ayrı gerizekalılıkla bambaşka bir yere gidiyor. Lan bu dedim ya, ana karakterin sızdığı gemide böyle son kavga, üçlü böyle bir üçgen şeklinde birbirlerine taktıkları bir son final kavgası var. Mesela oralarda o sahnelerde şey görüyorsun ya, bu ana gemi, bu intergalaktik seyahat edebilen gemiler kömürle çalışıyor birader. Ve hani kandıralım şimdi kendimizi. Tamam eyvallah. Suspension of belief. Kömür ama uzay kömürü. Yani hani işte kalorisi yüksek, dumanı yok. İşte çok özel bir kömür o. Eyvallah. Ya eliyle atıyor abi. Manuel olarak kazana dolduruyorlar. Yani kazana kömür atan köleler var gemide. İntergalaktik seyahat falan diyoruz ya. Yani bir Allah'ın kulu abi biz ne yapıyoruz demedim. Bak bir Allah'ın kulu biz ne yapıyoruz demedim olayında. İntergalaktik böyle uzayda seyahat meyahat falan diyorum ya. Uzayda seyahati bak böyle gösteriyorlar. Şimdi benim mi içim fesat? Bende mi manyaklık var? Yoksa filmi yapanlar mı gerizekalı? Ya o ekipte bir Allah'ın kulu da ya Zack abi bu biraz hani şeye benziyor mu sanki acaba ya falan demedi mi? Böyle bir rahatsız olmadınız mı lan şuna bakarken? Veya bir vermek istediğim bir mesajım var. Ben mi gerizekalıyım da anlamıyorum. Ya oradan böyle bir alt metin, bir filozofik bir şey yani onu bir şeye benzetiyorsun. Film aslında başka bir şeyle sembolize ediyor.
Uzay seyahatinin koduk mu demek istiyorsun ya da böyle ben uzayın içinden geçiyorum lan falan diye. Bir Allah'ın kulu kalkıp da ya biz kötü karakterin saçını niye böyle yapıyoruz ya, bu baya baya bildiğin Dumb and Dumber'daki Lloyd'a benzedi demedim mesela ekipte, kimsenin aklına gelmedi mi bu? Bütün estetik tercihler, birkaç tane sahne var hakikaten böyle tablo gibi gözüken. Eyvallah. Ama işte o Zack Snyder'ın takıntılı ağır çekimler, o bir böyle bir enteresan zoomları falan filan. Ay insanın içine afakanlar basıyor, insanın içine afakanlar basıyor ve geri zekalılığın haddi hesabı yok. Türlü klişe dedim ya, böyle her saniye seyrederken ben bu sahneyi daha önce bir yerden görmüştüm diyeceğin. İşte biraz ondan biraz ondan attıkları sahneler var. Harry Potter bile sokmuş işte herif. Ve mesela çok berbatlar hala mı bu sene 2024 ve hala da işte aha kahramanımızı ateş edecek. Yok arkasında kötü adam varmıştı onu görmedin, onu aslında ateş etti falan. Yapma abi bunu, hala mı bu ya? Hala mı bu yani? Gene örneğini 1 milyon defa gördüğünüz bu işte training montajda yani karakterler kötülerle savaşmadan önce kendilerini eğitiyorlar, hazırlanıyorlar falan sahneleri var. İşte ay ben hiç hayatımda silah tutmadım ki diyen, silah kullanmayı bilmiyormuş gibi gözüken kızın bir anda işte silahı alıp da güzel ateş ettiği, ötekilerin onu tebrik ettiği sahneler falan böyle. Yani her türlü klişe kullanılmış, her türlü. Aç kaldım diye tahıl, bak aklıma geldikçe dönüp dolaşıp böyle bir tutarlılığı da olmadı videonun. Aç kaldık diye işte Kibar Feyzo'nun köyünü basan imparatorluk suçluları kovaladığı sırada böyle bir kalamar abiler var, böyle dev kalamarların falan yaşadığı bir gezegene gidiyorlar mesela. Belli ki böyle bir sürü kaynağı olan çok hani şey verimli falan bir gezegen orası. E ye yiyeceğini orada pezevenk. O gezegeni havaya uçuruyor mesela hiç arkasına bakmadan. E sen daha 2 gün önce açım ben diye buğday peşinde koşturuyordun ya. Yani hiç yazarken oturup da bir an bile şu anlattığımız hikayenin en ufak bir tutarlılığı var mı diye düşünmemiş abiler. İşte diyorum ya en başta, eğer ki senin tek derdin ağır çekim sahne olsun bana böyle adamlar birbirlerine baksınlar yavaş yavaş. Abi çığlık atsın ama o çığlığı 15 saniyede atsın işte. Su içmesini göreyim ben. Tahıllarla oynasın falan diye. Ağır çekimde tarım belgeseli seyretmek istiyorum ben falan diyorsan sen muazzam bir film. Hiçbir filmi kötülemek lazım. Zevk meselesi neticede. Ha, benim adıma şu oldu. Zack Snyder ya, ta Watchmen zamanında böyle bir işte çok beğenmiştim ama o günlerden bunun sinyalini veriyordu mesela. Bazı ilk yaptığı versiyon ardından 30 dakikalık daha uzun versiyon yaptı. Ha bak bu daha güzel diyorsun falan. Çünkü onu adet haline falan getirdi. Ve Watchmen'den bugüne yaptığı her filmde biraz daha kötüye biraz daha kötüye gidiyor ve bazı yönetmen vardır ya böyle Netflix'te falan bakarsın menüye. Bu ne ya, bu enteresan bir şeye benziyor diye bakıp aa siktir et Shyamalan filmiymiş abi, Night Shyamalan filmi seyredeceğim dersin ya. İşte bak Zack Snyder artık resmen benim için o kategoriye yükseldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu saatten sonra abi Zack Snyder bilmem ne film yapacakmış. De, koy götüne derim. Böyle yani. Görüşmek üzere.